Bu videoda çarpan çiftlerinin ne olduğundan bahsedeceğiz. Çarpan dediğimizde aslında belirli bir sayıyı elde etmek için kullandığımız sayılardan bahsediyoruz. Örneğin altının çarpanları dediğimde bir bakalım. iki çarpı üç işlemiyle altı elde ederiz, öyle değil mi? Bu durumda iki ve üç altının çarpanlarıdır. iki ve üçün altı için bir çarpan çifti olduğunu da söyleyebiliriz. Neden diyecek olursanız çok basit. Az önce de söylediğim gibi iki ile üçü çarpınca altı elde ediyoruz da ondan. Bir sayının tüm çarpan çiftlerinin ne olduğunu belirlemek için alanla ilgili bildiklerimizi de kullanabiliriz. Şöyle düşünün, alanı altı olan bir dikdörtgeni nasıl çizebilirsiniz? Dikdörtgenin bir kenarı iki, diğeri de üç birim olabilir, değil mi? Hemen çiziyorum. Evet, buna benzeyen bir dikdörtgen düşünelim. Bu şekilde karelere böleyim. Bu karelerin alanlarının eşit olduğunu varsayalım. Elimle çizdiğim için pek eşitmiş gibi durmuyor ama öyle olduğunu kabul edeceğiz. Evet, bu dikdörtgenin alanı iki çarpı üçten altı birim karedir. Peki, alanı altı olan bir dikdörtgeni başka şekillerde oluşturabilir miyiz dersiniz? Tabii ki de. Kısa kenarı bir, uzun kenarı altı birim olabilir. Öyle değil mi? Hemen çizeyim. Evet, işte böyle. Burası bir birim, burası ise bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Kareler ya da birimler diyeyim, yine eşit olmadı ama lütfen idare edin. bir çarpı altının sonucu da altıdır. Bu durumda bir ve altı, altının bir diğer çarpan çifti olur. iki çarpı üçün altıya eşit olduğunu biliyoruz. Benzer şekilde bir çarpı altı da altıya eşit. Bu ikisi altının çarpan çiftleridir. Aynı şeyi daha büyük sayılarla da yapabiliriz. Mesela on altının çarpan çiftlerinin ne olduğunu bulmayı deneyelim. Hadi hemen videoyu durdurun ve on altının çarpan çiftlerini benden önce bulmayı deneyin. Şuraya hemen küçük bir tablo çizelim. Bu sütuna birinci çarpanı, buraya da ikincisini yazacağız. Birden başlayacağım ve sonrasında da birden büyük sayıları tek tek ele alarak on altının çarpanlarının neler olduğunu bulmaya çalışacağım. Anlaştık mı? Bir ile başlayalım. on altı bire bölünür. Aslına bakarsanız buradaki sayı ne olursa olsun bir her zaman çarpanlardan biri olacaktır. biri hangi sayıyla çarparsam sonuç on altı olur? Tabii ki de on altı ile. O halde bir ve on altı, on altının çarpan çiftlerinden biridir diyebiliriz. Peki ya iki? ikiyi hangi sayıyla çarparsam sonuç on altı olur? sekiz ile. İşte bir çarpan çifti daha. iki çarpı sekiz. Sıra geldi üçe. on altıda üç kaç kere var? Hmm, üç kere beş on beş, üç kere altı da on sekiz eder. Bu işlemin ikisinin de sonucu on altı olmadığına göre üç, on altının çarpanlarından biri değildir. Peki ya dört? dört çarpı dört, on altı eder. Evet, bir çarpan çifti daha bulduk. beş, beş çarpı iki on, beş çarpı üç on beş, beş çarpı dört yirmi. Ha, bu olmadı. Peki altı için de benzer bir durum söz konusu. altı kere iki on iki, altı kere üç ise on sekiz eder. altı da on altının çarpanlarından biri değildir. Sıra yediye geldi. on altı yediye tam olarak bölünmez. yedi çarpı iki on dört, yedi çarpı üç ise yirmi bir eder, öyle değil mi? Peki sekiz. sekizin on altının çarpanlarından biri olduğunu az önce bulmuştuk. Bunu hatırlayıp sekiz ve ikinin bir diğer çarpan çifti olduğunu düşünebilirsiniz ama bu çifti az önce yazdığımızı görüyorsunuz, öyle değil mi? ikiyi önce, sekizi ise sonra yazmış olmamız bu ikisinin farklı çiftler olduğu anlamına gelmez. Bu arada on altının yarısına geldiğimizde çarpan çiftlerinin hepsini bulduğumuzu da kabul edebiliriz. Neden diyecek olursanız sekizden sonra dokuz gelecek, on altı da dokuza tam olarak bölünmez. on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş için de aynı durum geçerli. Sonra on altıya geleceğiz. on altı, on altıya tabii ki de bölünür ama bu az önce yazdığımız çiftlerden biri. Bu durumda on altının üç tane çarpan çifti olduğunu bulmuş olduk. bir ve on altı, iki ve sekiz ve dört ile dört. İşte bu kadar.